Bir asır sonra gelip senden tutunmamı bekleme. Kabus ol bu sonbaharda delir kapımı tek gülümserim. Bir ilham kaynağım yok 55 senelik radyolar. Evimde çalar yatak odamda 40 senelik karyolam. 30 senelik aşkta bir gün yuvarlanır dar yola. Ben 20 senelik adam bindim hayat denen kamyona. Gel limanıma gemileri yak. Ben ölümüne yazıyorum ölüme. Aklımın ucunda birileri var. Bana birileri git diyor, birileri kal.
Got three. Reyna killed.
Keyif alır bulutlara koşarım yay. Başarı yay. Engellere rağmen yılmam başarı yay. Keyif alır bulutlara koşarım yay. Yay. Umutsuzsun yine, yorulmuşsun yine. Konuşmak boş yine. Kalkaya koş dene. Sen yok yok yine. Gelecek yoluna diyeceğin üç kalta asla ovala. Ay, sen gibi aka dursun. Ay, sen yine rahat ol. Ay, çöplerin para dost. Ay, keyif alır bulutlara koşarım yay. Kimi zaman sürür bazen uçarım yay. Hayalimin ucundadır başarı yay.